Salgının seyri giderek bu dönemde e, etkisini azaltmaya başladı. Özellikle sıfır olan, sıfır vaka olan illerimiz, sıfır yatan hastası olan illerimiz ve sıfır yoğun bakım hastası olan illerimiz olmaya başladı. Şu an on dokuza yakın ilimizde yoğun bakımda yatan hasta sayısı sıfır. Ve her geçen gün bunun azaldığını görüyoruz. Ağrı'da, Uşak'ta, Gümüşhane'de, Bayburt'ta, Artvin'de yoğun bakım yataklarımızda şu an hastamızın olmadığını söyleyebilirim. Buna benzer on dokuz daha, e, toplam on dokuz ilimizde yoğun bakım yataklarımızda hastamızın olmadığını söylemek mümkün. Ben hatırlarsanız geçen yıl maskeli bu son yazımız olacak demiştim. Ve o dönem inanan çok olmamıştı. Geldiğimiz noktada bahar geldi, o yaza giriyoruz. Gümüşhane'de de, e, Giresun'da da üç ay önce hatırlarsanız Sağlık Bakanınız olarak yüksek sesle ifade ediyorum. En kötü günlerimiz geride kaldı, endişe etmeyiniz diye, müsterih olunuz diye bir konuşmam olmuştu. O dönemde de özellikle arkadaşlarımız, bilim insanı e, arkadaşlarımız dahil olmak üzere biraz endişeyle yaklaştılar. Yine aynı şeyi söylüyorum. Endişe etmeyiniz. En kötü günlerimiz geride kaldı. Müsterih olun. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, İhlas Haber Ajansı Kubat Tokyürek, e, Bilim Kurulu toplantıları ve çalışmaları devam edecek mi? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bilim Kurulu haftaya toplanıyor. Bilim Kurulu haftaya en önemli toplantılarından birisini yapmış olacak. Özellikle maske başta olmak üzere önemli bu anlamda e, alınacak kararlar olacak. E, okullarda maske kullanımı dahil olmak üzere. Gelecek hafta e, çok önemli olan e, Bilim Kurulu'nun toplantısında ele almış olacağız. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, Demirören Haber Ajansı Ergun Ayaz. Maske uygulaması ve diğer tedbirler nasıl olacak?
Ee, demin biraz söyledim. Özellikle şu an maske uygulamasının yoğun uygulandığı yer okullarımız biliyorsunuz. Okullarımız başta olmak üzere maske uygulamasını da haftaya bilim kurulu bunu değerlendirmiş olacak. Ve demin ifade ettiğim şekliyle bilim kurulu özellikle haftaya bugüne kadar yaptığı en önemli toplantılarından birisini yapmış olacak. Bununla ilgili daha detaylı bilim kurulu sonrası zaten açıklamamız olacak. Teşekkür ederim. Teşekkürler.